Bu tarifi kesin denemeniz lazım.
Tarife bakıyorum. Şifa niyetine.
İçinde sarımsak yok gibi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, çok kötü bir sirke kokuyor.
Öncelikle eriteceğiz, sonra biraz yakacağız. O yanık tadını pilavın içine alsın istiyoruz. Elimin lezzetini de katıyorum içine. Tereyağın altını biraz kıstım.
Acaba yetiştirebilecek mi?
Yetiştireceğim bir sus. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölüm vlog. Bugün 15. yüzyıldan bir tarif. Şifa niyetine sarımsaklı pilav. Daha önce çok kez yaptık. İlk duyunca bu o ne ya dediler. Ama yiyen bir daha istedi.
Aynen. Bu tarifi kesin denemeniz lazım.
Bak, bu bir saray tarifi. Sarayda eskiden yapılan bir tarif.
Evet.
Zaten ünlü şef M. Ömür Akkor'un tarifi.
Evet, buradan da Ömür Akkor'a selam gönderelim.
Selamımızı gönderelim. Ben öncelikle hemen malzemeleri tanıtayım. Tabii ki sarımsaklı pilavın olmazsa olmazı sarımsak. Tabii ki pilav için pirinç aldık. Unutuyorduk az daha.
Sakın pirinci unutmayın. Pilavsız pirinç olmaz bence.
Pirinçsiz pilav olmaz.
<laughs> Doğru.
Yarım kilo tereyağı aldık. Her yerden sarımsak geliyor. Yeter mi? Bakalım.
Yarım kilo yani yeter diye düşünüyorum.
Yeter gibi yetiştireceğiz. Birazcık sirkemiz var. Ve Çankırı'dan özel getirttim Sinan. Kaya tuzu. Pazarda öncelikle yapmamız gereken şey sarımsakları kabuklarından ayırmak.
Çok zor bulduk bunu.
Sarımsakları bütün bütün tutacağız. En meşakkatli iş.
Şimdi burayı hızlandırırız. Çünkü bu gerçekten çok uzun sürüyor. Yani ne yapalım? Başlayalım.
Başlayalım. Evet Sinan, sana sarımsak kabuğunda hızlı soyma tekniği göstermek istiyorum.
Evet, Atakan bize sarımsak soymayı gösteriyor.
Sarımsağı yerleştiriyoruz Sinancığım. Sonra bıçağımızı alıyoruz. Bıçağın yüzeyinden yararlanacağız. Bütün kuvveti dağıtacağız. Şöyle bir şekilde elimizin ayasıyla bastırıyoruz. Ses alalım. Ses.
Dur, ASMR yapalım. ASMR geliyor.
İşte bu. Ardından yapamadım, dur. Ardından kolay bir şekilde kabuğumuz.
<laughs> Aşırı kolay.
Öyle. Ardından bak, kolay bir şekilde sarımsak tek kabuk tek parça çıktı.
Çok iyi.
Evet. Çok yavaş olduğu için şimdi <laughs>
Sıkıldık Sinan.
yeni bir teknoloji deneyeceğiz arkadaşlar. Çağ açacak. Hadi bakalım. Evet. Ekran başındaki izleyicilerimiz için bu yöntemde bir kavanoz.
Az az.
Kavanoz kapatıyoruz. Çalkalıyoruz. Fena gitmiyor.
Sinan gerçekten <laughs> her yerden kuvvet uyguluyorsun.
Fena olmadı. Evet, şu şekilde bir görüntüsü var. Yani oldu bence. Şeyi de ayırabilirsek. Sonuçta ayrıldı. Evet, ilk aşama bitti. Soğanları ne yaptık?
Sinan bunlar sarımsak.
<laughs>
Başla.
Gösterelim şöyle.
Kabuklarına ayrıldı. Bir kase sarımsak.
Harika. Minimum 80 diş değil mi?
Evet.
Minimum 80 diş.
3-4 bardak pirinçten pilav yapacağız. 80 diş kafidir.
Yani isteyen 100 diş, 120, 150'yi geçmesinler ama.
Yüzde yapabilir. Doğru diyorsun Sinan.
Tamam, evet.
Evet Sinan, şimdi de pirinçleri ıslatacağız önceden. Suda biraz şişsin. Hem de nişastası çıksın. Bir yandan da kaynar suya sarımsaklarımızı atacağız. Evet Sinan, bugün 3 bardaklık, yaklaşık 3 su bardağı pirinç kullanacağız. Bu arada pirincimiz de tabii ki Gönen yöresi pirinçlerden. Arkadaşlar pilav Gönen yöresi pirinçten olur. Mümkünse bakır tencerede, bizde yok ama. Buradan da bakır tencereyi linklediğimiz günler gelir umarım.
Olsun.
Evet, şimdi pirinçlerimizi ıslatıyoruz. Pirinçlerimiz böylece hem birazcık nişastasını kaybedecek hem de birazcık şişecek. Evet, bunu bir 5-10 dakika bekletelim. Orijinal tarif 2 bardak pirinci 3 bardak su şeklinde. Biz 3 bardaklık pirinç kullandık. Yani hemen durdurup burada matematik yapabilir bizim seyircilerimiz.
2'ye 3, 3'e 4,5.
Ve 4,5 bardak su koyacağız. Evet, tarife bakıyorum. Şifa niyetine.
Ömür Akkor'un tarifi. Evet. Sirkemizi koyalım.
Koyalım. Şuradan.
Kaşık alıyorum. Bu arada suyun altını yaktık. 6 yemek kaşığı sirke koyacağız. Biz siyah üzüm sirkesi kullanıyoruz. Sevdiğiniz sirke varsa kullanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Çok iyi.
Suya biraz da kaya tuzumuzu atacağız. Kaya tuzunu Çankırı'dan özel getirttim. Ben bunu açamam. <laughs> Ben bunu açamam.
Açarsın ya.
Abim çok iyi bağlamış. Evet Sinan.
Evet, sıra bende. Gerçekten zorlu bir görevmiş. Kim bağladı bunu ya? Dur yapacağım. Evet, işte bu.
Evet. Çok iyi. Çankırı'dan getirdiğimiz özel tuz.
Şöyle gösterelim kaya tuzu. Arkadaşlar bu tarifte kaya tuzu olmazsa olmaz. Kaya tuzu şart. Bir sarımsak, 2 pirinç, 3 tereyağı, 4 kaya tuzu. <laughs> Olmazsa olmaz.
Sinancığım biraz tuzu atalım.
Ne kadar atayım?
Biraz kendi lezzetine göre çok şey.
Şu iyi mi?
Ben çok tuz sevmem.
Şu?
Yeterli.
Evet, çok kötü sirke kokuyor.
<laughs> Yüzünü ekşitmeseydin iyiydi Sinan. Yemek tarifinde yüzünü ekşiten ilk insan.
Ama sonu çok güzel olacak. Yani ona kefilim. Sarımsakları atıyoruz.
Hı hı. Gösterelim sarımsakları. Ne kadar kim bilir.
Sayarak mı atsak?
Yok. <laughs> 52 dakikadır kayıttayız.
Atıyorum.
At hepsini. Dökerek at. Bravo. Bravo. Sarımsaklarımız suyun içinde haşlanacaktır. Tavuk suyumuz olsaydı onu da şey derdi.
Evet. Zoom yapalım sarımsaklara. Şöyle.
Sarımsaklara yakın çekim alıyoruz. Evet, şimdi tereyağımızı açalım öncelikle. Ne kötü bir bıçaksın.
Başka bıçak al. Dikkat.
Ne oldu?
İzleyicilerimizi uyarıyorum bıçak kullanırken dikkatli olsunlar diye.
Çok iyi. Burada yarım kilo tereyağı var.
Evet, 400 grama mı karar verdik?
Evet, biraz istişare ettik ve 400 grama karar verdik. Kafamla 100 gramını atıyorum.
Çok iyi attın.
Ve <laughs> 400 gram tereyağını direkt altı yanan tavamıza atıyoruz.
Şu
Burada tereyağımızı öncelikle eriteceğiz, sonra biraz yakacağız. O yanık tadını pilavın içine alsın istiyoruz. Normal pilavlardan farklı olarak belki fark etmişsinizdir. Pirinçleri kavurmadık. Pirinçleri direkt sarımsaklarla birlikte içine atacağız. Şimdi altını yaktık ve çeviriyoruz. Oo. Oo, fena. Şimdi altını yakalım.
Atakan Bey, 45 dakikanız kaldı.
Tereyağının altını biraz kısa yetiştireceğim bir sus.
Acaba yetiştirebilecek mi?
<laughs> Biri de böyle. Tereyağı.
Sarımsaklar yavaş yavaş kaynıyor.
Evet, sarımsaklar orada.
Tereyağı eridi.
Sarımsaklar orada bayağı bir yumuşayacak.
Evet Atakan.
Evet, sarımsaklar yumuşayacak önce. Sirke ve tuzla birleşti. Bir gurme tavsiye. İçine bir tutam şeker de atabilirsiniz. Lezzetleri ön plana çıkarabilir. Evet, tereyağının altını iyice açtık. Böylece tereyağı biraz yanacak. Evet, tereyağını yaktıktan sonra sarımsaklarla birlikte içine koyacağız. Bu süreçte de pilavlarımızın nişastasını, pirinçlerimizi gösterelim.
Aa, evet, bir de bunlar vardı.
Gördüğünüz gibi pirincimiz nişastasını saldı. Su beyaz renge döndü. Nişasta tamamen dışarıda. Bunu da temizleyerek nişastasından biraz arındıralım.
Evet, pirinci süzüyoruz. Biraz kirli çalıştık. Mehmet Şef olsaydı kızardı ama çözeceğiz.
Ben orayı göstermiyorum. Evet, böyle sade yağ yaparmış gibi.
Evet.
Sinan bir yandan tereyağımız da kızmaya başladı, onu göstermek isterim.
Tabii.
Arkadaşlar tereyağımız gördüğünüz gibi fokur diyor. İyice kaynıyor. Bunu biraz daha yapıp yakacağız. Biraz kahverengileşmesini istiyoruz. Bu arada sarımsaklarımıza bakalım. Sarımsaklarımız da kaynıyor ve yavaş yavaş yumuşuyorlar. Evet, tereyağımız kızdı. Tereyağımızı şimdi sarımsak yiyeyim.
İyi misin?
Sarımsakların içine dökeceğiz.
Evet, en can alıcı nokta.
Evet, işte bu, işte bu. İşte bu.
Oy. Evet Atakan.
Birazcık da karıştıralım. Evet, şimdi yıkadığımız pirinçleri içine dökme vakti. Ve pirinçlerimizi artık koyuyoruz.
Elimin lezzetini de katıyorum içine. Karıştırıyoruz. Sarımsakla bir harman haline getiriyoruz.
Oh, şimdiden mükemmel kokmaya başladı.
Ve seyircilerimiz de koklasın. Burada bir iç çekin.
Şöyle.
Ve pirincimizi ekledikten sonra pilavımızı bir 20 dakika civarı altı kısık şekilde pişireceğiz. Bu arada bahsetmek isterim ki saraylarda yapılan bir tarif. Pilav piştikten sonra, demlendikten sonra pilavın altını tahta kaşıkla çekeceğiz ve bir yağ gelmesini bekleyeceğiz. Yağ gelmezse o zamanlar denir ki bu pilav makbul değildir. Bu pilavı sultana sunamayız. Bakalım biz sultanımıza sunabilecek miyiz? Evet, pilavımız demlendi. Şimdi biraz önce söylediğim sultan testini yapmaya götürüyorum.
Hadi bakalım.
Nasıl? Sultan testi yeni buldum.
Evet, bu testi geçemeyince 15. yüzyılda aşçının kellesi kesiliyormuş.
Evet. Öyle mi?
Evet. <laughs> Evet, testi yapıyoruz.
Evet. Evet Sinancığım. Çekiyorum ve yağ akacak mı diye bakacağız.
Hadi bakalım.
Heyecanlıyım. Çekiyorum. Ve o sultanlara layık.
Aktı aktı. Oo, çok iyi. Kelleyi kurtardık.
Herkes kendi sultanına bu pilavı verebilir gerçekten.
Oh. <laughs>
Nasıl? Çok iyi değil miydi? Ve tabak alalım ve tadıma geçelim.
Çok iyiydi.
Evet. Sinan, tabağımızı aldık. Tadım yapacağız. Karabiberimiz var, kolamız var ama ben önce sade sarımsak da al.
En önemli nokta. Evet, önce bir sade. Sade. Tabii ki sarımsaklı. Zaten almamak çok zor.
Pilav sarımsak.
Muhteşem.
Yani sarımsaktan korkanlar için bak, bak.
Sarımsak yok gibi ya. İçinde sarımsak yok gibi.
Gerçekten öyle, gerçekten öyle.
Böyle ağızda da dağılıyor.
Bak, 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 bak. Bak ezdim. Dilimle ezdim.
<laughs>
Sarımsağı dilimle ezdim gerçekten.
Evet, yani sarımsaklar lokum gibi olmuş. Bu arada hiç öyle kötü de kokmuyor.
Bence de. Ya da uzun zamandır sarımsağa şu an maruz kaldığımız için koku almıyoruz.
Yani zaten piştiği için. <laughs> Dışarıdan gelen biri. Harika ya, vallahi harika.
Bunu herkes yapmalı. Bunu herkes yapmalı. Tek başına bir yemek. Vejetaryen.
Bir kola koyalım, biliyorsun 15.
Bir kola koy.
yüzyılda bu yemek kolasız yenmez.
Aynen. Karabiber versene. Karabiber mi? Ben yerim. Bu tuz değil mi? Karabiber değil mi?
Karabiber mi o?
Kimyon mu abi?
<laughs>
Et tadı gel.
Atakan yanlışlıkla kimyon attı. <laughs> Ya mahvettin pilavı ya, mundar ettin ya.
Yenir ya, yenir. Yenir.
Dur karabiber getireyim ben.